Hepiniz efsanevi bir paket açılımı ve çok daha fazlası olan videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda iki hesabımızda birden yıldız biletinde ilerlediğimiz yere kadar olan bütün ödülleri açacağız. Kural tanımayanlar etkinliğindeki ödüllerimizi toplayacağız çünkü etkinlik gidiyor. Ve burada satamadığımız olan Arnold için bir risk alacağız. Biraz daha yükseltip belki daha kolay satabilmemiz sağlanabilir diye bir risk alacağız arkadaşlar. Bir durumlara bakacağız. Bu Arnold'la ilgili de bir şeyler olacak bu videoda. Mağazada da cevherlerle falan filan takılacağız arkadaşlar. Durumlara göre bir şeylere bakacağız. Yani bu videoda baya baya bir şeyler yapacağız arkadaşlar. E A'nin içinden geçeceğiz. Arkadaşlar o zaman sizler de şöyle bir bin beş yüz like yapın şu videoyu ya. Bu videoda E A'nin içinden geçiyoruz. Bütün emeklerimizin karşılığını alıyoruz ve efsanevi bir video olacak. Sizlerden de like bombardımanı bekliyorum. Ve hala bu kanala eğer abone değilseniz ve eğer E A F C Mobile oynuyorsanız bence bu kanala abone olun. Çünkü bu kanal sizin için var arkadaşlar. Bu saydıklarımın çok çok daha fazlası da olacak bu videoda. Hadi o zaman arkadaşlar videoya da başlamadan önce dün söz verdiğim bir şey vardı. Ekrandaki yorumdaki kardeşim dünkü maçın skorunu doğru bilmiş arkadaşlar. Tek bilen kişi de Burak seksen üç otuz dokuz olmuş. Onun da yorumunu kutluyorum, tebrik ediyorum. Bilen herkesi böyle videoda göstereceğimi söylemiştim. Tebrik ediyorum gerçekten. Galatasaray videosu çok güzel bir video oldu. Onu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ona da tebrik ediyorum. Arkadaşlar bu arada şöyle kadrolarımızı göstereyim. Kadrolarımızın ikisi de şu anda yetersiz durumda bizim için. Bizim artık kadroları geliştirmemiz lazım ama iki hesabımızda şöyle bir şey var. Paketlere falan yıldız biletinden başlayacağım bu arada. Yıldız bileti ödüllerini alarak başlayacağım. Burada Vinicius Junior var. yüz milyonluk oyuncumuz var ama satamıyoruz. Ve bunu satmanın bir çözümü de yok. Ve bizim bu yüz milyonumuz burada böyle duruyor maalesef arkadaşlar. Ve aynı zamanda da burada Trent Alexander-Arnold var. Ve bunu da satamıyoruz. Burada da yetmiş milyonluk bir oyuncu. Bu Arnold'u buradan çıkardık tabii ki arkadaşlar. Artık oyuncularım arasında burada. Bunu da arkadaşlar şöyle yükseltmeye çalışacağız bugün ama doksan altıda yapsak satmak zor. Hani belki doksan yedi yaparsak o da düşük bir ihtimal satılabilir. Yani doksan sekizlik hali belki satılabilir. Ama arkadaşlar gerçekten satılmıyor. Keşke bunu hiç yükseltmeyi denemeseymişiz. Yani gerçekten yükseltmek bize zarar verdi. Çünkü oyuncular elimizde patladı. Kadromuzda falan evet kullanabiliriz ama böyle de gerçekten çok zor oluyor arkadaşlar. Şimdi o zaman sizlerle birlikte yıldız biletlerimizle videomuzdaki paketlerimize falan başlayalım. Bir şekilde coinsleri geri almamız lazım ama nasıl olacak? Zor olacak. Bakalım arkadaşlar şu yetmiş beş seksen beşlik paketimizle başlayalım. Ne geliyor? yetmiş dokuz. Güzel abi. yetmiş beş seksen beşten yetmiş dokuz fena değil. Fena değil. Bir tane daha yetmiş beş seksen beş var. Bakalım burada ne varmış? Falcone ve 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 arkadaşlar. Şimdi tümünü topla diyeceğim artık. Aynen. Tümünü topla diyoruz artık arkadaşlar.
Ve yol var mı yol? Yok arkadaşlar yol falan. O zaman seksen üç falan çık. Aa, seksen dörtte yol yokmuş. Güzel bu arada arkadaşlar. seksen üstü bütün paketlerden seksen dördü geçsek çok iyi. Çünkü bu arada bin yüz de cevher vermiş. Güzel gayet. Yani bu Ashley Young güzel oldu. Bilet puanlarımızı da aldık. Hemen diğer hesabı hemen açalım arkadaşlar. Yani bu Vinicius Junior'ı da ikinci ben koydum ha yüz altı milyondan. Hala satılmıyor. İki tane bile alan çıkmadı abi Vinicius Junior'ı. Tümünü topla diyoruz burada yine. Ve bakalım buradan ne çıkacak? Yine seksen dört verir mi? Yine verir mi? Bu sefer seksen iki, bakın seksen dördün iyi olduğunu söylemiştim ama size. Belki yıldız biletlerini iki hesaba da alabiliriz bu arada. Şimdi gelelim bir kural tanımayanlara arkadaşlar ve buradan antrenman planından bu hesapta iki yüz otuz beş puanımız var sadece. Yani buradan Giresi Matinç Ake'den birini alabiliriz. Buradan Balde'yi almaya çalışabiliriz. Balde'yi nasıl alıyoruz bu arada? Balde'yi almak, yani Balde'yi alabiliriz. Balde'yi almam ama ben. Yani buradan şu paketi mi açsak acaba? Paketten de hiçbir şey çıkmasa hiçbir şey alamıyoruz. Mascherano'yu mu alsak acaba? Aslında Mascherano daha mı mantıklı? Mascherano'yu en kötü oynatırız değil mi? Mascherano'yu zaten güzel bir şey içinde kullanabiliyoruz. Burada iki tane Dudek alabiliriz. Şu seksen doksan beş paketini bir açacağım arkadaşlar. iki yüz puanı da sonra başka bir şeyle kullanırız. Abi ya bir şey ver be. Ah be oğlum ya. Arkadaşlar hiçbir şey vermedi. Şuradan beş tane alacağım ben. Mecbur. dört yüz bin coins vereceğiz arkadaşlar artık. iki yüz puan yapalım çünkü. Ve iki yüz puanımızla da bir Mascherano mu alsak, şuradan birini mi alsak? Yani gen yükseltme için lazım olabilir. Asla satamayacağız. İleride hiçbir işimize şey yapmayacak. Yani gerçekten çok karışık. Şuradan birini almak da istiyorum da aslında. Ama gerçekten çok kararsız kaldım. En kötü Mascherano'yu kadroda kullanırız abi. Ben Mascherano aldım ya. Vallahi doksan bir gen oyuncu abi. Mis gibi aldım Mascherano'mu. Ya birinin genini yükseltiriz ya kadroda kullanırız. İki amaçla kullanabiliyor. Ratingi de daha yüksek. Aldık abi Mascherano'yu ya. Aldım vallahi Mascherano'yu arkadaşlar. Kadroma da koyacağım. Şu an kadromda kullanacağım. Sonra belki değiştiririm abi. Hemen dizilişimizi değiştireceğiz arkadaşlar önce. Dizilişimiz ne olacak? dört üç üç rölanti olacak. dört üç üç rölantimiz neredeymiş abi? Hemen. Hemen abi dizilişimizi seçtim. Tamam mı? Gerçekten böyle güzelce seçtik arkadaşlar. Ve buraya geldim. Bunu değiştir abi. Mascherano'yu buradan alalım şöyle. Evet, mis gibi abi kadromuz da güçlendi. Gayet de güzel de oldu abi. Şu Moukoko falan da yerine birisi yok mu abi? Sağ kanatımız yok mu ya bizim hiç? Gerçekten yok mu abi? Hiç mi sağ kanatımız yok? Yani hiçbir şekilde yok abi, kimse yok. Burada bir sol orta sahamız var. M F'miz var ama sağ kanatımız yok. Olsun arkadaşlar, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şimdilik böyle kalsın kadrodakiler. Ve arkadaşlar o zaman şimdi bu hesapta işimiz bitti mi yani bu hesapta? Bu hesapta hiçbir şey kalmadı mı abi artık? Hemen diğer hesabımızdaki o şeyleri de yapalım arkadaşlar. Aynı şekilde kural tanımayanları, ama bir gelelim abi şöyle bir.
Şöyle bir gelelim. Yedek kulübemize birisini alacağız yedek kulübemize. O da Trent Alexander-Arnold. Şimdi arkadaşlar buraya geldik. Derece yükselt dedik. Yükseltecek hiçbir şeyimiz yok. Arkadaşlar ben bugün işte şu an patlayabiliriz. Gerçekten çok felaket patlayabiliriz. Bir tane Mascherano aldım. Evet arkadaşlar. Evet, gelsin bakalım bir Mascherano. Şimdi bu Mascherano ile biz işimizi halledebilirsek ne güzel. Derece yükselt. Basacağız. Hadi oğlum ol. Ne olur ol ya. Bak gerçekten lütfen ol. Ol oğlum ol. Ol oğlum ol, işte budur be. Yes be, bir taneyle hallettik be. Budur abi. Yes. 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 İşte bu abi. Tamam, çok güzel. Şimdi Mascherano'yu aldık. Bir daha da Mascherano falan almıyorum. Arnold'u da artık arkadaşlar ben buraya geleceğim. Artık daha da yüksek fiyattan satmaya çalışacağım. Ama ne olur artık satıl be oğlum. Ya bir ara satıl ne olur. Tamam, daha az olduğum bir miktara koydum seni. Seni almaya çalışanlar falan vardır oğlum. Satıl şu Onana'yı falan da bir satacağız arkadaşlar yakında. Bu Rashford'u, Onana'yı falan, Amrabat'ı falan satmamız lazım. Ama özellikle bu yani Arnold gerçekten, yani seni ben satabilmek için çok büyük risk de aldım. Artık satıl ya. Gelelim abi kural tanımayanlara. Arkadaşlar videoda oyuna içerik geldi. Çok ilginç bir şekilde. Niye geldi bilmiyorum ama videoda oyuna içerik geldi. Neyin içeriği bu? Gerçekten çok merak ediyorum şu anda. Arkadaşlar E A tweet attı bu arada. Rivals'ın ikinci kısmı geliyor. Burada doksan beşlik Ronaldo geldi. doksan dörtlük Neymar geldi. Yani gerçekten oyuna yeni oyuncular geldi ve yakın zamanda bunlar dolu, bunlarla dolu da videomuz da olacak. Haberiniz olsun arkadaşlar. doksan beşlik Ronaldo hala, doksan dörtlük Neymar hala coşturur bize. Çok güzel olur. Biz devam edelim arkadaşlar. Yani biz devam edelim. Bakalım şimdi buradan ben bir tane de bunu da açacağım. Bunu da açacağım arkadaşlar. Ve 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 abi bir yol be. Lan oğlum hiçbir şey çıkmıyor şu paketten de. Gerçekten inanılmaz. Şimdi arkadaşlar burada ne veriyor? Bu, ben bunu açmam abi. Buradan on üç bin coins çıkacağını bilmeyen yoktur. O zaman abi ben iki yüz puanlık bir tane oyuncu alacağım. Bir de Dudek alacağım. Benim için idealdir abi. Bir tane Dudek'imi alıyorum. Evet, bir tane Dudek'imi aldım. Gayet güzel. İşimize yarar abi. Bir şeyi yükseltiriz. Bir şey yaparız. Bizim elimizde kalsın. Bir de abi iki yüz puanlık bir oyuncu alacağız. En çok ne lazımsa onu alacağım arkadaşlar. Tam iki yüz puana tam olarak en çok kim lazımsa onu alacağım. Hemen bir kadromuza bakıyoruz. M O vardı, sol bek vardı. Abi bizim sol bekimiz yok. Direkt dümdüz sol bek mi alsak? Sağ kanat veya kaleci yoksa en iyisi sol bek bizim için abi. Net bir şekilde en iyisi sol bek. Sağ bek veya kaleci yoksa buraya bakalım, sağ kanat veya kaleci yoksa. Aynen abi, en iyisi sol bek. Gel bakalım abi. Arkadaşlar sol bekimizi kadromuzda kullanacağımız, takımımızın genini yükseltecek, takımımızı geliştirecek sol bekimizi etkinlikte harcadığımız emeklerin karşılığı olarak görmüş olduğunuz gibi Ake ile alıyoruz. Gayet güzel bir şekilde arkadaşlar. Gayet de güzel oldu yani bence. Kadromuzu geliştirecek bir hamle en azından. Ve Ribery'i de oradan çıkartırız. Sol bekimiz yokmuş. Çok da güzel oldu abi. Olmayan oyuncumuzun yerine bir Nathan Ake güzel oldu. Gayet güzel abi. O Dudek'i de seksen dokuzluk bir oyuncuyu yükseltmek için kullanabiliriz. Mesela Blanc abi. Blanc'ın derecesini yükselt dediğimizde oğlum Dudek burada da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane Dudek olmuş. Vallahi burada da bir şeyler kullanabiliriz abi. Kadroda seksen sekiz gen şu anda. Ama daha henüz ben herhangi bir yükseltme hiçbir zaman yapmadım. Burada yapabileceğim bir yükseltme falan var mı diye bakıyorum arkadaşlar ama yok gerçekten. Bunu bile yapamıyorum ben çünkü elimde oyuncu yok. yetmişlik bile oyuncu yok. Her şeyi herkese her yere bastık yani. Ve arkadaşlar o zaman şimdi kural tanımayanlar etkinliğini burada da bitirdiğimize göre size ikon serüvenini gösterelim. İki hesapta da aynı durumdayım bu arada. İkon serüveninde de iki hesapta da aynı durumdayım. Burayı bitirdim arkadaşlar. Usta kısmına geldiğimizde usta kısmında da burayı da bitirdim ve buradaki puanları biriktirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Oyuna birazcık geç başladığım için buraya da geç başladım. Bu etkinlik ne zaman geldi onu bile bilmiyorum ama bir an önce efsanevi kısma geçeceğiz yani. Her gün oynuyorum. Sürekli düzenli olarak oynuyorum oyunu. Haberiniz olsun. Ve o zaman şimdi arkadaşlar şu paketleri açayım ya biraz daha. Aynen abi biraz daha. Şöyle dörder tane iki hesabı da şu paketlerden açalım bakalım neler gelecek. Haydi hocam. Evet abi popüler forvet özel teklif. Yani böyle olmaz. Böyle olmaz. Hadi oğlum. Haydi oğlum. Abi bak bu cevherler kolay kazanılmadı. Çok emek harcadık. Yapma ya. Ya bak bir şeyler ver abi. Hadi abi şu popüler forvet özel teklif. Hadi oğlum coştur bizi. Coştur coştur. Haydi. Ah be abi bir kere yola git bari ya. Ya yazıklar olsun sana ya. Gerçekten yazıklar olsun ya. Ya bir kere bari yola git. Hadi. Bir buçuk milyon. Güzel tamam, bir buçuk milyon okeyim. Bir buçuk milyona biraz okeyim abi. Tamam sıkıntı yok. on bin cevher burada bir kalsın abi. Hemen diğer hesaba da bir geçelim. Gel abi mağaza. Gel abi, daha mantıklı paketler mi var? Yanlış paketimi açıyoruz. Bu daha mı iyi acaba? Bu daha mı iyi acaba ya? Temel paket daha mı iyi? Anlamadım ki abi, bu nasıl bir sistem? Aslında temel paket daha iyi gibi duruyor abi. Çünkü temel pakette şöyle bir durum var. dört yüz FIFA points temel paket. Bu hesaba da bundan açacağım. Anlarız arkadaşlar. Anlarız. Duruma göre anlarız. Hadi oğlum. Ah be. Ya popüler forvet falan filan yok burada da ama. Arkadaşlar bir şekilde bir şeyler çıkartmam lazım benim. Hadi artık. Oğlum hiçbir şey çıkmıyor ya. Gerçekten.
Hadi, hadi, hadi. Gel, gel. Abi bir tane bir şey çıksın ya. Bir şey çıksın, bir şey ya, bir şey ya. Haydi. Aa abi inanılmaz bir durum var şu anda. Hiçbir şey çıkartamıyoruz. Ne yapacağız abi, böyle iş mi olur? Bunu mu açalım illa ya? İlla ben bunu mu açayım ya? İlla bunu mu açayım ya? Arkadaşlar bu video like bombardımanı bekliyorum. Ultra paket geldi, altı bin iki yüz elli cevherlik. Ve bastım da. Hadi oğlum be. Hadi artık ne olur bir şey ver ya. Hadi geldi mi? Kim bu? Liverpool desene oğlum, Hollandalı stoper diyorsan. Bu kim? Allah kahretmesin. Ya abi ya gerçekten yuh ya. Arkadaşlar şaka mı bunlar ya? Ya abi biz ne yaşıyoruz? Gerçekten biz ne yaşıyoruz ya? Bu normal değil arkadaşlar. Hiçbir şey çıkmıyor hiçbir yerden. İmkansız abi, ben gerçekten hani bir kere yola gittik ama hadi oğlum. Abi yok artık ya. Abi gerçekten yok artık. Hiçbir şey çıkmıyor ya. Ben neyin görevini yaptım bu arada? Evet bu görevi yaptık. otuz tane de kafa golü atarsak bir tane daha Mascherano gelecek bu arada ve Rivals fişlerini de uçurduk gerçekten. Bayağı bir uçurduk iki hesapta da. Abi bu cevherleri vallahi başka nereye kullanacağız deyip kullanalım mı ya? Ya arkadaşlar artık bir şey çıksın ya. Hadi oğlum. Dörder tane açalım dedim. Çıkmadıkça gaza geliyorum ama abi böyle de olmaz ki. Bu nedir ya? Bu ne gerçekten, bu ne abi? Üç tane daha açtım. Hadi. Hadi üçlü üçlü. Üçlü oğlum üçlü hadi. Hadi. Allah kahretmesin abi. Abi inanılmaz ya. beş bin FIFA points'e bir de beşli açtım. Ama ne olur ya. Dörtlü beşli bir şey açtık. Hadi yol artık. Arkadaşlar inanılmaz şeyler yaşanıyor bu arada. Yani gerçekten normal değil. Normal değil ya. Ben bunu bitirebiliyor muyum? altı tane açabiliyorum. Açıyorum ya. Hepsini açacağım abi. Altılı birden açıyorum. yedi bin beş yüz cevher verdim. Altılı açıyorum. Artık bir şey çıksın ya. Ya toplam otuz beş kırk bin cevher harcadım ya. Hadi artık ya. Oh be. Ver oğlum artık bir şey ya. Kaçıncı paket ya bu? Ya bu kim abi? Allah kahretsin. seksen beşlik bile çıkmamış ki. seksen beş yola gidiyormuş abi. Yani seksen beşken yola gidiyormuş arkadaşlar. Bize daha seksen beş bile gelmemiş ki. O yüzden yani ben de bir şey çıktı sanıyorum. Evet arkadaşlar. Yani Eyvallah ya. Ya bir şey demeyeceğim arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz ama. Harbiden inanılmaz. Yani bu kadar da hiçbir şey vermemesi hiç normal bir durum değil. Ama görmüş olduğunuz gibi böyle oldu. Şu golleri de attıktan sonra bu Mascherano'yu falan da alıyoruz. En azından bir Mascherano'muz olur. Ne diyelim abi, gerçekten inanılmaz durumlardayız. İnanılmaz şeyler yaşıyoruz. Rivals'ta bayağı bir ilerlemiş durumdayız bu arada. Buralarda bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Rivals etkinliğinden bayağı bir ödül alacağız. Zannettiğimizi, Maldini'mizi falan almaya çalışacağız olabildiğince. İlerliyoruz. Devam ediyoruz sonuna kadar. Şu Süper Klasiko falan da başlıyor artık. Siz bu videoyu izlerken başlamış da olacak. Yani şu artık takaslara gelebiliriz diyorum arkadaşlar. Şöyle takaslara geleyim. Ve bunu şu an mantıklı bir şekilde yapabiliyoruzdur herhalde. Aynen. Şükürler olsun, en azından bunu yapabiliyoruz arkadaşlar. Ve buradan da tabii ki de hiçbir şey çıkmıyor. Yani abi inanılmaz ya. Bunu da yapabiliyor muyuz? Abi yok artık, beş bin tane paket açtık ya. Vereceğim, teli vereceğim abi ben. Vereceğim ya, açayım en azından. Vereceğim, seksenlik oyuncu vereceğim, bir şey olmaz. seksen verdim abi, eyvallah ya. Bu neymiş? Ya abi o kadar paket açtık, hala bizim oyuncumuz yok mu? Şu Mount'u çıkartamıyor muyuz? İlk on birde olduğu için çıkmıyormuş. Ya abi inanılmaz gerçekten ya. Vereceğim ya ben, yok vermeyeceğim. Bunları vermeyeceğim abi de daha iyi bir paket var mı? Daha iyi, daha yüksek bir paket var mı? Bu var. Bu duruyor. Abi bu da yok ki ya. Bu da yok ki. Var da yok ki bu da. Yani gerçekten inanılmaz arkadaşlar. Çok ilginç. Çok garip durumlardayız. Yok arkadaşlar. Yani gerçekten diğer hesaba bakalım. Diğer hesabın takas kısımlarında neler var? Yani arkadaşlar o kadar çok her şey oldu ki yani neler neler yaşadık ya. Gerçekten inanılmaz. İnanılmaz bir şey diyemiyorum ya. Sadece inanılmaz olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Başka hiçbir şey söyleyemiyorum. Evet abi, burayı da açalım. Lan ne oluyor? Senat seksen beş mi bu? Evet. İyi. Vallahi sağ ol iyi ya. Vallahi birazcık birazcık sağ ol, sağ ol diyebileceğimiz bir şey yaptın. Teşekkürler ya E A. Ya eyvallah gerçekten. Oğlum bu U C L oyuncuların niye hepsi bu kadar para ediyor? İnanılmaz gerçekten. U C L oyuncuların hepsi o kadar çok para ediyor ki. Tamam, burası da güzel. Yapalım abi bunu. Bura okey, sıkıntı yok burada. Bakalım ne verecek abi. Bir de paket izleyelim. Lewandowski yok çünkü seksen dokuzdan fazladır Lewandowski olsa. Bu kim abi? Lobotka falan mı bu? Zielinski. Zielinski geldi. Bunu da yapsam mı? seksen üçe kadar çıktı da son paket zaten. Yapalım arkadaşlar. Gidiyor zaten. Gidiyor zaten. Yine yola gittik. Garanti yol mu bu bilmiyorum ama zaten Arjantin, Messi de olamıyor. Abi maksimum sınır mı olur paketler? Aha Icardi. Icardi çıktı arkadaşlar bir de. Sağ ol Icardi, eyvallah, hoş geldin. Burada ne yapabiliyoruz? Bunu yapabiliyor muyuz? Icardi çıktığı için Icardi'yi koyabiliyoruz. Evet abi gerçekten yani inanılmaz şeyler yaşıyoruz. Çok saçma sapan şeyler yaşıyoruz. Yani gerçekten seksen dört genlik forvetler çok saçma fiyatlarda arkadaşlar. O yüzden ya bu Francescoli'yi ben kullanmam. Ferran Torres de satılamıyorsa yok abi arkadaşlar, yok ya. Gerçekten yok. Bu paketlerden gerçekten hiçbir şey çıkmıyor. Bir daha içerik geldi oyuna. Arkadaşlar yani burada videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Videoya like atmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bayağı bir paket açtık. kırk bin cevher bastık. Her şeyi bastık. E A'nin içinden de geçtik. E A de bizim içimizden geçti. Videoda her şey oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.